Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle beraber yepyeni Survival Games map'iniz arkadaşlar. Map'imizin adı Survival Games 4. Bir dakika, ses kısamadım. Aa, ses çok fazla geliyor abi. Bir dakika. Okey, tamam. Devam edelim. Hop. Bir vuruş aynen. Bunu bulduğumuz iyi oldu abi cidden. Yoksa kötü durumumuz. Şunu da şunu da şöyle yap. Evet, hazırım ben. Bu. Bir tane bulduk ama neyse, işlemedi. Fazla risk atmaya gerek yok. İşte Survival Games 4 map'indeyim. Bayağı da özlemiştim yani bu map'i. Çünkü bir aralar sen gitmedin mi hala? Kendisi kaşındı. Ben onu kaçması için fırsat verdim açıkçası yani. Gel abi buraya. Olta yok değil mi senin? Okey. Oltası da varmış, ilginç. Ben olta atmasını bekledim ama. Bayağı da geliştik yani. İçerideki chestleri almış mı? Tamam, bir bakayım ya. İçimden bir ses şu yukarıya almadılar diye düşünüyor. Ama almamış aynen. Çok iyi abi. Şimdi Flint and Steel yapacak malzememiz maalesef yok. Neyse, sorun değil. Bunları elinde bir yerde yakabilirim. Yerde falan yakacak bir şey bulurum. Yakacak bir şey ne ya? Neyse. Tamam. Şu adamı kesmek istiyorum ama Diamond Sword yapabilirim aslında ama önce bunu keseceğim. 10 kişi kalmış burada oyunda. <clears throat> Beyler şimdi öncelikle video gelmemesinin sebebi sınavlar. Sınavlar tekrardan başladı, ikinci sınavlar. O yüzden yani video falan atamıyorum YouTube'a. Onu geçtim. Şu botun yarısı dursun da. Onu geçtim. Ailemden falan oyunu yani fazla oynadığım için pek şey görmüyorum. İyi muamele görmüyorum denebilir. Ama işte bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ben şuna bir yakayım şurada güzelce.
Tamam, 3 tane diamond'ımız var, çok güzel. Şunları şey yapalım ki başkasının çakmağı. Pardon, başkası çakmağını harcamak zorunda kalsın. Mesela, misal yani. Fazla mı abartı yaptım acaba? Ben şunu Diamond Sword craftlayabilirim. Aynen. Birazcık da ok yapayım. Ki ok bayağı lazım olacak. Bu map bir aralar hiç gelmiyordu. <clears throat> Sonra tekrardan demek ki şeyleri koymuşlar. Oy verme <clears throat> işte voteleri falan koymuşlar. Abi <clears throat> kaç ay geçti hala bunu böyle oynayanlar mı var ya? Abi cidden. En azından zıplamaya biliyor koşarak. Al işte. Yürü yürü. Ne gold challenge mı yapayım diyeceğim. Kılıcın tahta. Ne bu? Amaç ne? Abi öldün sen ya. İşte anla anla. Item alma değmiyor da işte. Hadi bakalım aldık. <clears throat> Tamamdır. Abi ben şuna bir gideyim. Şunun gaplesini alayım. Tabi bayağı bir ok desteğine bulunuyor yani bana arkadaş. Oo. Spammer. Hiç sevmem böyle oynayanları. Çok gıcık kaparım. Belki de bir spam yapar. Hiç ok atması falan bilmez bunlar. Abi atma şunu. Tamam ben biraz canımı üzerindeyeceğim. Bu spammer'dan kurtulmak istiyorum ben. Al işte. Ne oldu? Şimdi benim canımı azalttım. Ben seninkini daha çok azalttım. O yüzden gel buraya. Adı da Melih PvP. Şimdi ben şu... Abi ne yapıyorsun ya? Aa. Lütfen. Abi gitme gitme gitme. Hayır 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 hayır. Please please don't run sir. Please. Holy. Ugh.
Katniss GG. Güzel dövüştü ama işte spam yapmak kurtarmıyor insanı. Oynamayı bilseydi yani azıcık daha beni alma şansı olabilirdi yani o ilk baştaki ok atışı zaten canımı indirince zaten onu dalamayacaktım yani. Bana dalmaya çalıştı. Hatta ben onu okladım. Ki yani bak blok çıktı bana. Yani avantajlı olan bendim yani. O yüzden gel abi sen. Bak şuradan bir tane daha geliyor. Ben şöyle bir ufaktan bir kaçayım. Hı. Geldi. Salak lan, arkasından adam geliyor, hala bakmıyor. Bak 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 bak. Şimdi bu. Aynen. DS Sword nice. Disguise miyim ben? Yok değil. Oh. Tamam abi. Şimdi ben aslında set bakımından onun daha iyi sayılırım. Ama aslında eşitiz ya. Şimdi ben şöyle ok atarsam tutmadı. Arkamdan adam geldi. Yok. Hayır. Ok vurma. Akıllılık yapıyor şu an arkamdaki. Şu anda yemek yemem gerekiyor hatta. Yedirttirmiyor bana. Çok akıllıca oynuyor arkadaş. Abi oyun droplanmasın lütfen. Tamam, yemeğimizi yedik. Oh, oh, kapısını al. Oh tamam abi. <clears throat> Hatta o da yedi abi. Tim tim tim. Abi kaç. Taktik şudur beyler. Canınız azaldıysa direkt yukarı çıkın. Tabi ben genelde buraları kırdığım için yani. Abi kırılmıyor, neyse sıkıntı yok. Abi çok iyiydi. Onu iyi kestik yani. Bazen de yani hızlı tıklamak çok işinize yarıyor böyle. Tamam, ben şu an biraz canımı düzenleyeceğim. Ondan sonra dalmaya başlayacağım. Hatta şöyle birazcık ok şey yaptım ama. Şöyle bir ok sallarsam onun canı şu an benden daha az olacaktır. Canlarımızı eşitledim yani şu an biraz. Hatta benimki daha iyi durumda. Oh, tutturdum. Şimdi Şöyle bir tane atalım. Tutmadı. Şöyle tuttu. Abi. Tuttu. Oh, yine tutturdu. Abi şu an ikide bir açıp duruyorum. Çok gıcık kaptım şu an. Şu an bir daha ok yapabilirim aslında ben ama. Abi. Mouse karıştı gitti ama. Hazır gelmiyor şunu. Aynen abi. Şimdi daha iyi keseceğim adamı. Aynen. Güzel bir oyundu cidden yani. Survival Games 4'ü çok özledim yani. Çok özledim map. En sevdiğim maplerden birisi hatta. Hatta en sevdiğim map bu aslında benim cidden yani. Dediğim gibi. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like'larınız benim için önemli. <clears throat> Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Düşünceleriniz ya da hatalarım varsa yorumlarda belirtmeyi de ihmal etmeyin. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.